Evet, <clears throat> Karekök Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'nın türev bölümünden çözümlerine devam ediyoruz. Arkadaşlar birinci sorumuzdayız. Bize bir f fonksiyonu vermiş ve bize neyi soruyor? Fx eksi f üç bölü x eksi üç limit x üçe giderken. Bakın x'e üç koyarsanız burada sıfır bölü sıfır belirsizliği olduğunu görürsünüz. O zaman payın ve paydanın türevlerini alarak belirsizliği yok edebiliyorduk. L'Hopital kuralı. F türev x, f üçün türevi sıfırdır zaten. X'in türevi bir ve yine limit x üçe giderken x'e üç koyarsak f türev üç bize bunu soruyor. O zaman f türevi alalım arkadaşlar. F türevi x, iki x artı iki, x'e üç koyalım. Ne çıkar? sekiz çıkar. Birinci sorumuzun cevabı Adana. Y fonksiyonunun t değişkenine göre türevini al demek bu. Ve t'ye de iki koy. Bunun t değişkenine göre türevini almadan önce şunu biraz düzenleyelim. Bunu ben şu şekilde yazabilirim değil mi? Burada bölümün türevinden kurtulmuş olurum. Bunun da türevini alırken bölümün türevine gerek yok. Nasıl ki beş t'nin türevi beş ise bir bölü iki t'nin türevi de arkadaşlar bir bölü ikidir. Şurada bunun türevi eksi bir başa geçer. Eksi iki çarpı t üzeri eksi iki olur. Üstü de biraz alır. Yani bir bölü iki eksi iki bölü t kare olur. T yerine iki koyarsak bir bölü iki eksi iki bölü dört o da bir bölü iki. Dolayısıyla cevabımız ne çıkar? sıfır çıkar. Evet, üçüncü sorumuzdayız. Bize f bileşke h'ın türevi iki bin yirmiyi sormuş. Nedir bunun açık şekli? F'in türevi h iki bin yirmi çarpı h'ın türevi iki bin yirmi. Bence tüm durumu bir yazmakta fayda var. Bir kere h iki bin yirmi nedir? Karekök içinde iki bin yirmiyi yazdık. iki bin yirmi dört artı bir. F'in türevinde bunu yazmamız gerekiyormuş. Çarpı h'ın türevini alalım. Karekökün türevi nedir? bir bölü iki kök x artı dört. Karekök fx'in türevi arkadaşlar. Bunu şuraya bir yazalım. F türevi x yukarıya yazılır. Bölü iki kök fx kısa yoldan budur. bir bölü iki kök. O zaman iki bin yirmi yazarsak iki bin yirmi dört artı bir. A, pardon, artı bir yok. bir bölü iki kök x artı dört. Şimdi f'in de türevini almamız gerekiyor. iki x eksi iki. Bunu iki ile çarpıyoruz. iki tane karekök içinde iki bin yirmi dört artı iki eksi iki, şunlar gitti. Çarp bir bölü iki kök iki bin yirmi dört. Şunlar da sadeleşince ne çıktı? bir çıktı. Üçüncü sorumuzun cevabı Denizli.
Dördüncü sorumuzdayız. Yukarıdaki fx fonksiyonu bir parçasının grafiği verilmiştir. F fonksiyonu kaç noktada sürekli olduğu halde arkadaşlar türevlenemez? Bakın şurada süreksiz zaten, onu geçtik. Şu sert köşelerde arkadaşlar sürekli ama türevlenemez. Ee, dolayısıyla bir burası var, bir burası var. Burada yine süreksiz, orayı almıyoruz. Dolayısıyla iki tane noktada sert köşelerde süreklidir ama türevlenemez. Beşinci sorumuzdayız. F ve H gerçel sayılarda türevlenebilir fonksiyonlar olmak üzere f türev iki nedir? Şimdi buranın bir türevini alalım arkadaşlar. F türev x artı hx çarpı içinin türevi bir artı h türev x eşittir altı x kare eksi altı. X yerine iki koyuyorum. iki, iki. h iki nedir arkadaşlar? sıfır. h iki sıfır. F türev iki oldu. H türev iki nedir? bir, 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 iki oldu. X yerine iki koymuşum. ikinin karesi dört, dört kere altı yirmi dört, yirmi dörtten altı çıktı on sekiz. Sadeleştirdiğimizde de f türev iki dokuz çıktı. Burada parantezli bir ifadenin türevi alınırken önce dışarıdaki f'in türevi alınır, içeriye hiç dokunulmaz. Sonra içinin türevi alınır ve çarpılır arkadaşlar. Altıncı sorumuzdayız. F türev sıfır kaçtır diyor. Şimdi birinci ifadenin türeviyle başlayalım. üç çarpı x eksi birin karesi içinin türevi bir. üç çarpı x eksi ikinin karesi içinin türevi bir. Bu, bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Yine üç çarpı x eksi onun karesi. X yerine sıfır koyarsak üç artı üç çarpı dört artı üç çarpı dokuz artı üç çarpı onun karesi şeklinde ilerlemiş. O da yüz. üç parantezinde bir, dört, dokuz şeklinde ilerlemiş ve yüze kadar gitmiş. Ya bunları toplayacaksınız. on tane terim var yani. E, ya da bunun formülünü bileceksiniz. birin karesi, ikinin karesi. Bu biraz teorik bir soru olmuş. N'in karesi. Ben şurada bunun formülünü yazıyorum. N, n artı bir, iki n artı bir bölü altı. N dediğimiz son terim on. on çarpı on bir çarpı yirmi bir bölü altı. Bu toplamdır. üçe böldüm iki, üçe böldüm yedi, ikiye böldüm beş, elli beş çarpı yedi, beş kere yedi otuz beş, elde var üç, beş kere yedi otuz beş, otuz sekiz. Bir de bunu üçe çarpın diyor. üç kere beş on beş, elde var bir, üç kere sekiz yirmi dört, yirmi beş, elde var iki, üç kere üç dokuz on, on bir, bin yüz elli beş. Altıncı sorumuzun cevabı Adana.
Yedinci sorumuzda f eksi h fonksiyon türevini al on altı koy diyor. Önce bakın f eksi h fonksiyonunu bir bulalım. X eksi yirmi beş bölü kök x eksi beş. Ve bunu bir düzenleyelim. Arkadaşlar çok dikkat edin lütfen. Buradaki x ifadesi esasında kök x'in karesi diye, yirmi beşte beşin karesi diye yazılabilir. Kök x eksi beş ve kök x artı beş diye iki kare farkına açılabilir. Dolayısıyla f eksi h fonksiyonu son derece daha kolay bir hale geldi. Karekök x'in türevi bir bölü iki kök x. beşin türevi zaten sıfır. X yerine on altı koyarsak dört, bir bölü sekiz oldu. Dolayısıyla yedinci sorumuzun cevabı bol arkadaşlar. sekizinci sorumuzdayız. Polinomunun en az kaçıncı mertebeden türevi sıfıra eşit olur? Şimdi burada en yüksek dereceyi bulalım. üç kere beş on beş. Devamı var tabii ki. Burada da en yüksek derece altı. Tabii ki devamı var. Ben bunları çarptığımda da tüm çarpımın en büyük derecesi yirmi birdir. Devamı var. Bakın siz bunu yirmi bir kez türev aldığınızda sayı olur. Üst kalmaz artık. yirmi bir kez türev aldığınızda üçten yirmi bir çıkaracaksınız. X üzeri sıfır olduğu için başta da kocaman bir sayı olacak. O sayının da bir kez daha türevini aldığınızda, yani yirmi ikinci türevi aldığınızda sonuç sıfır çıkacak. F türev bir kaçtır diyor. Bu ne demek öncelikle? Şunu bir yazalım. X üzeri bir, x üzeri iki toplam sembolü k yerine birden kırka kadar sayıları yaz ve topla demiş. Şimdi türevini alın diyor. bir artı iki x artı üç x kare dört x küp devam edersek kırk x üzeri otuz dokuz. X yerine bir yazarsak bir, iki, üç kaça kadar gitti? kırk. birden kırka kadar sayıların toplamı kırk çarpı kırk bir bölü iki yirmi. sekiz yüz yirmi eder. dokuzuncu sorumuzun cevabı Adana. onuncu sorumuzdayız. F türev iki artı f iki fonksiyon nedir? Ben önce bu fonksiyonu birazcık düzenleyeceğim. Sağdan ve soldan x eksi bir ile çarpıyorum. Böylece x eksi bir çarpı fx oldu sol taraf. Bakın şurada x eksi bir ile x artı birin çarpımı, şu x'ini çarparsak x kare eksi bir olur. iki kare farkından. X kare eksi bir ile x kare artı biri çarparsak x üzeri dört eksi bir. Şu x'ini çarparsak x üzeri sekiz eksi bir ve bu x'ini çarparsak x üzeri on altı eksi bir olur. Şimdi <clears throat> f ikiyi bulmak kolay. X'e iki koyalım. bir, f iki, iki üzeri on altı eksi bir oldu f iki.
Şimdi bir de f türev iki lazım. <clears throat> Burada sol tarafta çarpımın türevini alalım. Birincinin türevi bir çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi f türevi x on altı x üzeri on beş. X yerine iki koyacağız. F iki zaten iki üzeri on altı eksi birdi. ikiden bir çıktı bir. F türev iki. Bu da iki üzeri on altı çarpı iki üzeri on beş. Arkadaşlar bu işlemin sonucu nedir diyor f türev iki ile. Şimdi artıyı bu tarafa eksi olarak atalım. on altı çarpı iki üzeri on beş eksi iki üzeri on altı artı bir. Bu f türev iki. F iki de neydi? iki üzeri on altı eksi bir. Bunları toplayalım. iki üzeri on altılar gitti. Eksi bir ile artı bir gitti. on altı çarpı iki üzeri on beş. Şurası iki üzeri dört olduğu için iki üzeri on dokuz. onuncu sorumuzun cevabı bu. on birinci sorumuzdayız. H türev yedi nedir diye bize sormuş. H türev üç x artı bir çarpı üç çarpı iki g türev bir eksi x çarpı eksi bir. Şimdi h türev yedi olması için x'e iki koyuyoruz. H türev yedi çarpı üç. F türev dört çarpı iki. G türev eksi bir çarpı eksi bir. F türev dört beş olduğu için şurası on. G türev eksi bir dört olduğu için şurası eksi dört. on eksi dört altı. H türevi yedi çarpı üç. Şunlar da sadeleşirse kaç çıkar? iki çıkar. on bir sorumuzun cevabı da Bolu. Hepinize başarılar diliyorum.